Ey Muhammed, sen bir kimseyi çok sevsen dahi sen onu doğru yola iletemezsin. Velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Ancak Allah hak edeni doğru yola iletir. Ancak Allah kim isterse, kim hidayeti isterse, Kur'an'ı Kur'an'a yönelmeyi ve Kur'an'ı değerleri özümsemeyi kim isterse Allah Azze ve Celle onu doğru yola iletir. Elbette ki hidayet Allah'tandır. Bütün işlerin tahakkuku Allah Azze ve Celle'nin kendi iradesi ile tecelli eder. Ancak kim iradeyi cüz'iyesini Kur'an'dan yana kullanırsa Allah ona hidayet eder. Kör bir kalbi İslami manada Kur'an'la nasiplenmek istemeyen bir insanın kalbini Allah Azze ve Celle'ye hidayete yönlendirmez. Eğer böyle bir şey yapsaydı Peygamber Efendimizin hatırını kırmaz, amcasına bunu lütfederdi.